Başbakan Ahmet Davutoğlu, Habertürk, Show Televizyonu Bloomberg HT ortak yayınına konuk oldu. Sıcak gündem başlıklarını değerlendiren Başbakan, "Konuşursak Davutoğlu zor durumda kalır" diyen CHP ve MHP liderlerine bir kez daha hoca meydan dedi. Buyursunlar konuşsunlar, kaybeden kendileri olacaktır dedi.
İki insan arasında. Ya ben söyleyeyim de sen bunu dışarıda söyleme dense, bir sır paylaşılsa, Allah aşkına ahlak bu sırrın dışarı söylenmemesini gerektirir. Bir de devlet sırrıysa bu, şahsi sır da değil. Nasıl paylaşırsınız? Ben şimdi 3 ay önceki yani koalisyon görüşmesi yaptığımız Kılıçdaroğlu'nu güveniyordum şey anlamda. Paylaşılabileceğini düşünüyordum. Ama şimdi müteredditim, açık söyleyeyim. Hiçbir saklım yok ha. Açıklasın diyorum, açıklasın. Hiç çekincen yok. Bahçeli de açıklasın. Bahçeli de açıklasın. O üzülür, ben üzülmem.